Merhabalar değerli dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, dünyada savaşlar, onlar bunlar, dünyanın dengeleri böyle buralara giderken biz hep C H P ile uğraşıyoruz. Size hep söyledim ya, C H P bizim e, ailenin sorunlu çocuğu. Yani bizim ülkemizin sorunlu partisidir C H P. Şu, daha doğrusu partinin adı C H P, Atatürk kurmuş ama şu anda partinin elinde olduğu kişiler, bu kişilerin C H P'yi soktukları durum bir tarafa ama sürekli bir kaos, sürekli bir hırçınlık, sürekli bir şey. Bakın İmamoğlu'nun e, yolsuzluk operasyonunda önemli kilit isimlerin hepsi hemen hemen e, itirafçı oldu ve ama bunlar hala sanki ortada hiçbir şey yokmuş gibi e, davranıyorlar ve hep bir kaos ortamı, bir böyle yaygarayla olanların üstünü bastırmaya çalışıyorlar. Ve biliyorsunuz otuz Haziran'da şaibeli kurultayla alakalı mahkeme var. Bu mahkemede de bir sonuç çıkması bekleniyor. Eğer sonuç, iki çeşit sonuç var. Ya diyecek ki bu kurultay şaibesiz devam edecek ya da bu kurultay şaibelidir. Deliller, itiraflar özellikle Kemal Kılıçdaroğlu'nun öyledir ve C H P'ye kayyum atanacak. Özgür Özel'e diyorlar ki efendim böyle bir şey olursa ne olacak? Ben bu kararı tanımam diyor. Abi siz kimsiniz ya? Ya biz İsrail'e laf söylüyoruz. Uluslararası hukuku tanımıyor, onu tanımıyor, bunu tanımıyor. Siz aynı kafayla, siz aynı kafayla diyor, ben bunu tanımam diyor. Senin bu konudaki şikayetçi olan kişi senin bilmem kaç sene genel başkanlığını yapmış, olayı başlatan Kemal Kılıçdaroğlu. Savcılık da siyasi partiler kanuna göre bunu bir ihbar sayarak bununla alakalı bir işlem başlatıyor. Kemal Kılıçdaroğlu ifadeye gidiyor. Bilmem kaç kişi işte ifadesinde yok para aldım, onu yaptım, bunu yaptım, neyse hepsi var basında bakın. Hep bunu kendi partililerin yapıyor ve diyor ki ben bu kararı tanımam. Diyorlar ki peki nasıl tanımazsınız? C H P binasından çıkmayacağız. Yani direniş yapacaklar. Muhtemelen bütün C H P'lileri yine sokağa toplayacaklar. Çağıracaklar. C H P binasından çıkmayacağız. İşte oraya çünkü kayyumun girmesi için kayyum oraya neticede polis de giriyor. Girer. Yani yapmak istedikleri şey yine e, bir kaos. Hem suçlular hem güçlüler oraya polis zoruyla kayyumu sokturup bak bizim binamızı işte bu devlet, bu devletin polisi geldi bastı dedirtmeye çalışacaklar. Bak bunu iktidar partisinden birisi yapsa ortalığı ayağa kaldırırlar. Bunlar hukuk bilmez, hukuk tanımaz abi hiçbir şeyi tanımıyorlar.
Ekrem İmamoğlu'nun yolsuzluklarında o kadar itirafçı var, o kadar müşteri, müşteki var. Hala aynı kafadalar ve Kemal Kılıçdaroğlu'na hala aba altından sopa gösteriyorlar. Hala diyorlar ki, hala diyorlar ki sen gidip işte bunu söylemek zorunda değilsin. Mahkeme için şunu yapmak zorunda değilsin. Ekrem İmamoğlu'yla Kılıçdaroğlu cezaevinde görüştü. İmamoğlu'nun e, e, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan isteklerine Kılıçdaroğlu do, olumlu yanıt vermediği için bir açıklama da yapmadı. Anlatabiliyor muyum? Ama yine ülkeyi aynı Ekrem İmamoğlu tutuklandığı zaman sokaklara insanlara çağırdı ve bu kadar kamu malına zarar verildi. Bizim mübarek Ramazanımızı, bayramımızı zehir ettiler ve hala da onu, onu yapmaya çalışıyorlar. Toplama mitingler yapıyorlar. Oraya da geleceğim. Yapıyorlar ve özellikle kilit yerleri seçiyorlar. Şimdi aynısını otuz Haziran'da eğer bu davada kayyum kararı çıkarsa ne yapacaklarmış? Kararı tanımayacaklarmış. Yani sen hukuk devleti dediğin şeyi sana geldiği zaman hukuk çok güzel. Bak AK Parti güzel bir şıklık yaptı. Şimdi Gazi Osman Paşa Belediyesi'ne seçilen AK Partili meclis üyesi, vay efendim daha çok oyu e, C H P'nin başkanı almıştı, o gittiyse bu hukuksuzdur diyenler, e, kendilerine döndüğü zaman bunu demeyenler, bakın mesela Manisa'da e, meclis sandalyesi fazla bile olsa e, Ferdi, e, rahmetli Ferdi Başkan'ın anısına AK Parti aday çıkartmadı. Madem öyle sen Gazi Osman Paşa'da AK Parti'nin sandalye sayısı daha fazlaydı. Niye aday çıkarttın? Neyine güvenerek aday çıkarttın? Biliyorsun bu tip şeylerde biliyorsunuz kimin adayı fazlaysa <coughs> onun seçildiği kişi başkana başkan vekilliği yapar. Ama bak Manisa'da AK Parti ne yaptı? Vefat eden bir kaza sonucu vefat eden Feyzi Zeyrek'in yerine seçilecek olan başkan için biz aday çıkartmıyoruz dedi. İşte bu da bir saygıdır ölüme, kişinin hatırasına. Öbür tarafta ise bir yolsuzluk söz konusu var. Adli bir süreç var. Niye çıkartmayacakmış? Ama aynı şeyi şimdi otuz Haziran'da kaos oluşturup yine tantanayla hala bu şaibeli kurultayın üstünü örtmeye çalışıyorlar. Şimdi bir haber geldi. Fatih Keleş biliyorsunuz. Bu paraların toplandığı, herkes parayı Fatih Keleş'e verdim, onu verdim. İ B B Spor işte daire başkanının baş, başı mıydı neydi işte. Bu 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 Fatih Keleş'in yüz yirmi sayfalık bir E, itirafla e, etkin pişmanlıktan yararlandığı haberi geldi. Sonra Fatih Keleş'in kendi hesabı ve birkaç hesaptan böyle bir şeyin olmadığı söylendi. Fakat Cem Küçük de dedi ki hayır dedi, Fatih Keleş itirafçı oldu, o hesaplara itibar etmeyin dedi. Şimdi ben size tekrar söylüyorum. Murat Ongun'un itirafçı olduğu konusunda birkaç haber yayılınca Murat Ongun böyle bir şey olmadığını cezaevinden söyledi. Ben tekrar ediyorum. Yakında Ekrem İmamoğlu'nun itirafçı olduğunu görürseniz şaşırmayın. Ama o zaman yine Özgür Özel <laughs> yine kendi kendine olduğu yerde zıplardır. Zıplar, zıpla, zıpla, zıplamayan Tayyipçi diye bağırır. Anlatabiliyor muyum? Bu arada bu Fatih Keleş'in itirafçı olması haberlerinden sonra iddia edilen e, işte e, Nagihan Alçı, Bahar Feyzan, Nevşin Mengü, Şaban Sevinç e, gibi on, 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 on beş tane ismin para karşılığı, işte İ B B'den para aldığı falan, bunların da e, hepsinin bakalım aldılar mı almadılar mı diye iddialar var. Ama sonuç itibariyle Özgür Özel'in her zaman yaptığı gibi bir kaos çıkartıp partinin içinden çıkmayacakmış, parti binasından ve biz parti binasının içinde kalarak oradan partiyi idare etmeye devam edeceğiz diyor. Abi bunlar ne kendi delegesini tanıyor, ne kendi iç tüzüğünü tanıyor, ne siyasi ka- partiler kanunu tanıyor, ne hukuku tanıyor, ne hiçbir şeyi tanımıyor. Bunlar kime benziyor sizce? İran-İsrail savaşını hatırlatmış olayım. Kime benziyor sizce? Soruyorum. Kime benziyor? Kime benziyor? Kime benziyor? Sen nasıl ya? Parti binasına girecek beyefendi kurmaylarıyla çıkmayacaklar. Çıkmayacaklar. Öyle uygun görmüşler. Tanımıyormuş. Siz kimsiniz tanımıyorsunuz? Oh sen onu tanıma. Öbür siyasi parti öbürünü tanımasın. O onu tanımasın, bu bunu tanımasın. İşleri güçleri provokasyon, işleri güçleri ülkeyi yormak. Dibimizde savaş oluyor. İran, İsrail birbirine girmiş. Nükleer e, tehlikesi olabilir. Adamların umurunda değil demiyor. Abi ülkede var ya, ülkeye biri saldırsa bunlar var ya herhalde saldıranlara abicim devam edin falan, biz de bu vesileyle faydalanalım falan filan diyecekler.
Bu arada İran çıldırmış durumda. Şu an saat, ben bu videoyu çekerken e, ayın on beşi, yani siz videoyu izlediğinizden bir gece önce saat yirmi iki kırk birde füze yağmuruna başlatmış ki ben canlı yayında dün akşam demiştim bu gece çok şey olacak. yirmi iki kırk beş itibariyle İsrail hava savunma sistemi çöktü, nefes alacak durumları yok. İran füzeleri Hayfa ve Tel Aviv'e e, sürekli vuruyor, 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 vuruyor. Anlatabiliyor muyum? Yani e, dün akşamdan e, da itibaren bu sabaha kadar, yani siz bu videoyu e, izleyene kadar durum böyle. Evet değerli dostlar. E, işte netice itibariyle şu an Kemal Kılıçdaroğlu'nu bunlar, ben hatırlar mısınız size ne dedim? Kemal Kılıçdaroğlu'nu çok hafife aldılar. Dediler ki zaten yetmiş yaşını aşmış, kaç seçim kaybetmiş. İşimize de yaramadı son Cumhurbaşkanlığı seçimlerine. Biz bunu bir sallayalım, yollayalım. Kemal Kılıçdaroğlu bunları nasıl ipe dizdi tek tek. Yani sıraya dizdi manasında diyorum. Özgür Özel de görüşmek istiyor onunla. Kılıçdaroğlu cezaevinde özellikle kendisi istedi. İşte beni yalnız bırakmayın falan filan. Yani. Ya Ferdi Zeyrek'in e, cenazesine adam gidiyor. Nevşin Mengü falan filan hepsi. Adam sanki cenazeye gitmiş, yuhalanmış, aksine alkış aldı. Ki ben Kılıçdaroğlu'nu da sevmiyorum. Ona da oy vermem. Ben C H P zihniyetine oy vermem zaten. E, tabutu omuzlamadı dediler. Adam tabutu omuzlamış. Böyle hep bir şey. Ben şimdi merak ediyorum. Bunlar nasıl çevir kazı yanmasın yapacaklar? Bak daha yeni C H P Genel e, Ege, e, bak şimdi Kılıçdaroğlu taraftarı da bak Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ve değerli eşleri diye cümleye başlıyorlar. Eski demiyorlar. Oysa ki şu an Özgür Özel. Valla Özgür Özel de kaçacak yer arayacak bence. Manisa Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in eşi Nurcan Zeyrek ile çocuklarına taziye ziyaretinde bulunmuşlar. Ne diyorlar? Onlar diyorlar ya İmamoğlu'na, Cumhurbaşkanı adayımız. Ortada seçim yok. Neyin Cumhurbaşkanı, <laughs> neyin adaylığı bunlar? Sizin genel seni tanımıyorlar. Sen hukuku tanımıyorsun Özgür Özel. Seni kendi partililerin bak tanımıyor. Diyor ki genel başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Gizem Lara diye bir hesap. Seni tanımıyor. Onu hala genel başkanı görüyor. Kaldı ki mahkemeden çıkacak sonuç bu delillere göre Kurultayın iptali olacaktır ve kayyum atanması olacaktır. Muhtemelen bu çıkacağı için Özgür Özel ön alıyor. Nasıl İmamoğlu kendisine yapılacak operasyonu bir şekilde haber almış herhalde, öyle söylentiler ve iddialar vardı. Ön aldı, işte beni de alacaklar, şöyle yapacak, önden hani aa bak aldılar. Özgür Özel de bu kurultayın iptal edileceğinden yüzde yüz emin. Çünkü oradaki itirafçılar şunlar bunlar herhalde öyle öngörüyoruz. Ve şimdiden diyor ki ben diyor bunu tanımıyorum. Sen kimsin? O zaman ben de tanımayayım. Oo, siz şey, Muz Cumhuriyeti mi burası? Evet, sonuç itibariyle <laughs> bu konu dediğim gibi Özgür Özel'in e, tavrı yeni bir kaos çıkartmak ve e, yeni bir e, tantanayla olayın üstünü örtmek, ama bu iş öyle değil. Ama tabii yapmak istedikleri de dedim ya, şimdi eğer oraya almazlarsa kayyumun oraya e, polisle girmesi lazım. Olayı iyice büyütmek istiyorlar. Sonra yine Avrupa'ya şikayet, mektup, gelin bize gelin el koyun falan moduna falan girecekler herhalde. Ona benzer şeyler yapmadı değiller. Anlatabiliyor muyum? Yapmadı değiller. Ama bugün İran ve İsrail birbirine girmiş, savunma sanayini istemeyen e, en baş kendileriydi. Bu arada hemen bilgi vereyim. Eski İran Devrim Muhafızları Komutanı Mohsen Rezai, bu savaş düşman yenilene kadar devam edecek. İran küresel istikrarı korumak adına hala itidal gösteriyor ve tüm kapasitesini kullanmadı diyor. Bu savaşa İran'ın ilerleyen süreçte kullanacağı gizli taktikleri ve uygun zamanda ortaya çıkaracağı yetenekleri var. Wow. Bu da var. Anlatabiliyor muyum? Evet. Ee, şimdi bir hesap demiş ki işte bu fonlandığı iddia edilen kesimler ne kadar küfürlü kullanıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Çok küfürlüler. Çok birbirlerine küfür ediyorlar. Bu kadar bir küfür olmaz. Evet. C H P'deki Fatih Keleş hatta itiraflarında ee, hemen şuraya bakın. Size hemen. Bu haberler Şimdi dokuz Haziran'da Cem Küçük T G R T Haber'de Fatih Keleş'in itiraflarını yakında göreceğiz demişti. Belediye başkanı neden tarih dergisi alır? Anlamak mümkün değil. Fatih Keleş'in de e, itiraflarını yakında göreceğiz. Bütün İstanbul'u haraca bağlamış Servet Yıldırım ise Hüseyin Köksal'ın anlattıkları MASAK raporunda var demişti. Ve şimdi Murat Türk Yılmaz da AK Partili biliyorsunuz. Fatih Keleş ise Fatih Keleş Bey, Sayın Fatih Keleş'in hesabından açıklamalar yapıldı ve hala şu anda e, yapılan sö- e, söylenenlerde Cem Küçük'ün de dediği gibi Fatih Keleş, bakın e, on dört Haziran'da, yani dün Murat Türk Yılmaz e, kendisi aynı zamanda İ B B AK Parti Grup Sözcüsü, İstanbul Büyükşehir Belediyesi. E, yargı, yargıla, yargıya müdahale etmeyin diyor şimdi. Acele etmeyin. Ama bunun da yarın pazartesi ya netleşir. Fatih Keleş de kendi hesabından dün böyle bir şey olmadığını, başvurusunda bulunmadım. Çünkü işlediğim hiçbir suç yok dedi. Ama ee, şu da var. Cem Küçük de böyle bir şey var diyor. Şimdi yarın neyin var, neyin yok olduğunu hep birlikte göreceğiz bakalım. Ee, ben size bir şey söyleyeyim mi değerli dostlar? Şimdi bazı şeyleri de biliyorsun da söyleyemiyorsun. Ee, bazı şeyleri görüyorsun. Hani bu para çantaları falan filan. Her şey Fatih Keleş'te toparlanıyordu. Fatih Keleş'e verdim. O Fatih Keleş. Herkes Fatih Keleş'e verdim <laughs> diyordu. Yarın pazartesi, yani daha doğrusu ben bu videoyu çekerken pazar da, yani bugün pazartesi ve asıl bugün düğüm çözülecektir bugünden itibaren. Ama ben size şunu söyleyeyim, eninde sonunda kardeşim herkes itirafçı olacak. Çünkü bak Cem Küçük ne diyor? Birçok biz çoktan söylemiştik. Fatih Keleş etkin pişmanlıktan faydalandı ve itirafçı oldu. Korkunç rüşvet ağının içinde öyle isimler var ki inanamazsınız diyor. Cem de ısrarla bunu söylüyor.
En son haber de buna böyle şöyle bir başlık atmış. Bu seni bitirir hacı. Biliyorsunuz bir itirafçı daha vardı. Evet, şimdi göreceğiz bakalım neler olacak. Ee, bak Cem Küçük yine dün akşam söylediğinde örgüt avukatlarının kendi ve diğer hesaplardan attıkları tweetlerin bir önemi yok. Fatih Keleş itirafçı oldu. Bugün bu düğüm kopacak değerli dostlar. Bugün bu düğüm kopacak. Evet. Şimdi İran İsrail savaşı otomatik olarak ekonomik olarak dünyada bunların yansımalarını da göreceğiz. Tekrar edelim, bizler de biraz tasarruf politikasına, biraz hayata dönelim. Hayattan kopmuş bir vaziyette çoğu kişi ve, ve bu C H P'nin yapmış olduğu şey, yani daha doğrusu C H P demeyeyim, yani ne Atatürkçüler, ne milliyetçiler, ne cumhuriyetçiler. Ha, Bayburt mitingi yaptı bunlar. Bayburt biliyorsunuz Türkiye'de Cumhurbaşkanı'na en çok oy veren şehir, bir kişi yanlışlıkla C H P'ye oy <laughs> verdi diye dinden mi çıktım diye haber olmuştu falan. Şimdi bunlar Bayburt'ta bir kalabalıkla miting yaptılar. Yani Bayburtlular bile hayret etti. Ondan sonra görüntülere baktık. Yine her zamanki gibi toplama bir kalabalıkla civar illerden, Tunceli'den, oradan buradan gelen illerle kalabalığı, yani bak Bayburt'ta bile Özgür Özel'e teveccüh var havası vermeye çalıştılar. Ama Bayburt'ta böyle bir şey olamaz. Bak her ille şey yapar. Bayburt enteresan bir yerdir. Bayburt ve Cumhurbaşkanı hep seçildikten sonra ilk olarak Bayburt'u ziyarete gider. Çünkü en çok oy ona çıkmıştır. İşte bunların böyle vallahi billahi ayak oyunlarından bıktım ben yani. Şimdi otuz Haziran gelecek. otuz Haziran'dan sonra yine bunlar bizim hayatımızı zehir edecekler. Ne demek sen o hani karar muhtemelen öyle öngörüyorum ben çıkacağını. Aksi çıkarsa zaten e, işte şöyle işte böyle. Madem öyleydi niye Kılıçdaroğlu'na bu kadar uğraştınız ve hala uğraşıyorsunuz, korkuyorsunuz? Netice itibariyle bunların sürekli huzursuzluk, ülkeyi yoran, insanı yoran bir oyuna vallahi fenalık geldi. Hepimiz gözümüzü açık ülkemize sahip çıkmalıyız. Bunların işi gücü kaos. Başka da hiçbir şeyi beceremezler. iki kere iki dört, onu bir da unutmuşlardır diye düşünüyorum. Hiçbir şeyi beceremezler. Becerdikleri tek şey kaos, huzursuzluk, yalan algı. Okey. Evet, dediğim gibi otuz Haziran'ı bekliyoruz ama otuz Haziran'ın önden alması e, Özgür Özel tarafından hukuku tanımamak, direniş yapmak, partiden çıkmamak. Ne diyeyim? Allah akıl fikir versin. Görüşmek üzere.